Çemişgezek ilçesinde hayvancılıkla uğraşıyorum. Ee, ineğim doğum sırasında öldü. Ee, dana öksüz kalınca kangal köpeğim danaya annelik etti. Ve emzirme sırasında hep buluşuyorlar. Em, emziriyor. Ondan sonra emzirdikten sonra dana kendi yerine geçiyor. Kangal köpeğim dışarıya gidiyor hayvanları korumak için. Ondan sonra emzirme sırasında on on beş gün böyle emzirdi. Ee, olay bizi çok şaşırtmıştı. Köpeğin danaya annelik etmesi, biz e, otuz yıldır çiftçilikle uğraşıyoruz. Böyle bir olayın ilk defa gördük. Ee, iki tane yavru kedim var. Onlar da danayla çok güzel ilişkiler içinde birbirine sarılarak yatıyorlar. Hep birlikteler.